Asgari ücreti kim belirliyor abi?
Hükümet belirliyor.
Şimdi hükümet belirliyor değil mi?
Ha, evet.
Bir partinin kurulup da ülke çapında örgütlenmesi için bu parayı nereden buluyor? Bu bir dakika.
Vergilerden, vergilerden.
Hayır, vergilerden.
Tamam bak onu dur.
Bu arkadaş bir dakika abi.
Bir dakika, bir dakika.
Sen konuşurken ben dinle.
Bir dinle.
Sen konuşurken ben dinleyeyim.
Ben örnek vereceğim.
Bu arkadaş parti kuracak, tamam mı?
Tamam.
81 il 925 ilçede parti binaları açacak.
Tamam.
En dandik parti binasının kirası 20 bin lira hesaplı.
Evet. Doğru, doğru.
Aylık 20 bin çarpı tamam 925.
Tamam.
Hesapla.
Tamam.
Elektrik, su, doğalgaz gider, reklam gider.
Tamam.
Ne kadar? Bunların hiçbir tanesi parti açamaz. Halktaki insanlar açamaz.
Doğru.
Parti açabilmen için büyük holdingler seni desteklemesi lazım.
Belli bir. Tabii. Tabii. Öyle.
Sen parti açabilmen lazım.
Öyle.
Parti açtıktan sonra hangi holding destekledi? A holding, B holding, C holding.
Tabii. Tabii. Tabii.
Seçimlere giriyorum. Birinci sıradan, ikinci sıradan milletvekilleri yazarken ben belirlemiyorum ki.
He. Öyle.
Holding patronu diyor sana diyor 500 milyon TL para yardımı yaptım.
Ha, bunu koyacaksın. Tabii. Evet.
Sen şu adamı, şu adamı, şu adamı birinci sıradan milletvekili, sen sandığa gidiyorsun ya kuzu kuzu.
Tamam. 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 Gidiyoruz.
A partisine verdin.
Tamam.
Birinci sırada holding patronu. CHP'ye mi verdin?
Ha.
Onda da birinci sırada holding patronların adamları var.
Tabii öyle.
Halklar zenginlerin çıkarlarına göre yönetildiği için asgari ücretleri de onlar belirliyor.
Ha. Çıkarlarını. Zenginler geliyor. Onlar. Bak dinle. Orada kal.
Sadece Türkiye için değil, dünyanın hangisi ülkesi olursa olsun.
Orada bak. Orada kal orada. Asgari ücret bir ay görüşülüyor ama milletvekillerinin zamı bir gecede geçiyor. Hemen transit geçiyor. Niye? Hepsinin çıkarı var.
Sistemi değiştirelim.
Ya garibana geldi mi bir ay sürüyor, 3 kuruş vereceğiz diye kendileri 150 götürüyorlar. Bir gecede geçiriyorlar yasayı. Niye? Kendilerine.
Biraz daha konuşsak bizim tarafıma geçecek.
İşte yani.
Sistemi değiştirelim abi, istemez misin?
600 milletvekili hemen geçiyor.
Sen emekli misin?
Yok olmadım.
He.
Doldum.
Şimdi mesela bak Almanya'nın Mercedes, Audi, Porsche gibi markaları var.
56 yaşındayım. Var, var, var.
Tamam, dünyanın 200 ülkesine ihracat yapıyor. Bitireyim ki.
Tamam, tamam.
Aylık 25 milyar euro dış ticaret fazlası veriyor. Yılda 300 milyar euro dış ticaret fazlası veriyor.
Tamam.
Emeklilik yaşı 68.
Tamam.
Senin ülken dış ticaret açığı veriyor. Hiçbir zaman dış ticaret fazlası vermiyor. Sen insanları 40 yaşında emekli yapıyorsun. 99'dan önce bak 99'dan önce 38, 43'tü.
Ama ben dinle. Tamam öyle öyle. Ben ama beden bak.
Şimdi sen EYT'yi getirdin.
Tamam dur dinle. Orada kal kal.
EYT'yi kim
Orada kal. Biz beden gücüyle çalışırız, onlar düğmeyle. Yıpranmıyor. 60'da çalışır, 70'e kadar da çalışır. Ben 50'de bitiyorum. Pilim bitiyor. Benim gücüm kalmıyor.
Abi çok haklı. Vallahi çok haklı.
Almanya
Haklı mı?
Adamlar oturduğu yerde ya.
Diyor ki bak bak abi ne diyor? Diyor ki bizim diyor Türk halkı diyor. Ben en kaba tabirle konuşacağım.
Ha. Ha.
Ağır iş yapıyoruz. Tozun toprağın içinde amele işi yapıyoruz.
Evet. Sağlığın kalmıyor.
Almanya'da adamlar tuşlara basa basa çalışıyor. 60'ında tabii emekli olur, hayatını
Tabii.
Hayır bak şimdi.
yaşar diyor. Doğru mu anladım?
Bak şimdi o gene yanlış. Şimdi Çin'de mesela 1971 yılında Amerika ile Çin ekonomisi arasında 30 kat fark vardı büyüklük bakımından.
Nasıl yanlış? Beden gücüyle.
30 kat fark vardı. Çin ne yaptı? Amerika ile anlaşma yaptı. Dedi ki ben senin devlet tahvillerini alacağım ama sen de bana sanayini buraya getireceksin. Çin'de asgari ücret 100 dolar, Amerika'da bunun 15 katı olduğu için Detroit'teki sanayi şehri Amerika'dan Çin'e taşındı küreselciler. Neden? Ucuz üretim yaptılar 100 dolara.
Tabii, tabii, tabii.
Şimdi iPhone fabrikasında Amerika'da çalışan bir işçi 20, bir saat sus abi, 20 dolara çalışırken bir saat Çin'de 2 dolara çalışıyor.
Hindistan'a geçti.
Otomobil sektöründe Amerika'da bir işçi 30 dolara çalışırken Çin'de 3 dolara çalıştı. Ne oldu? Dünyadaki bütün üretim tesisleri hepsi Çin'e gitti. Çin çalıştı amele gibi. 10 sene 20 sene bakın ile 80 arasında Amerikan ekonomisi ile Çin ekonomisi 30 kat fark vardı.
Hindistan'a kaydı.
Bugün aynı seviyeye yaklaştı. Niye?
Hindistan'a kayıyor.
Amerika yıllık dış ticaret 1 trilyon dolar açık verirken Çin dış ticaret 1 trilyon fazla veriyor. Ne olacak ister istemez? Bütün telefonlar, bütün araba fabrikaları burada üretiyor. Çin'de eskiden araba markası vardı, yoktu. Ne yaptı? Bütün şirketler buralara getirince, üretim testleri kurunca iPhone'u kopyaladı, Huawei yaptı. Mercedes'i kopyaladı, Audi'yi kopyaladı, gitti kendi BYD, Chery, Xpeng, uçan araba Xpeng, ne o gibi markalar yarattı.
Çeri yap. BYD'yi.
Ne yapıyor? Eskiden bu arabaları nereden alıyordu? Almanya'dan alıyordu. Almanya buna mal satıyordu 300 milyar euro, 400 milyar euro. Şimdi diyor artık ben senden araba almayacağım diyor.
Hepsini yapıyor.
Kendim üretiyorum diyor. 500 milyar dolar araba ihracatından oraya para kaptırırken şimdi para kaptırmıyor.
Tabii. Piyasayı da düşürüyor.
Bir de kendi arabalarını üretiyor.
BYD fiyatını düşürüyor.
Gidiyor Kanada'ya satıyor, Amerika'ya satıyor, Japonya'ya, bütün her yere satıyor.
Tabii. Her yere satıyor.
Dış ticaret fazlası veriyor. Dış ticaret fazlası verdiği zaman ne yapıyor? Benim çok fazla şeyim var diyor. Atıyorum mesela Doğu Anadolu bölgesi Türkiye'de gelişmiş. Neden? Terör olduğu için özel iş adamları gitmiyor. Niye? Fabrikamı patlatırlar, sorun olur diye kalkınmıyor. Ama Çin geliyor, kardeşim burası mı kalkınmamış diyor.
Terörle işte bizi şey ettiler. Geri bıraktılar.
Buraya yatırım yapıyor. 5 sene zaten bu para kazanmaz diyor. 10 sene boyunca fonluyor. Nereye kadar? Bir yere kadar. Mesela Pony diye bir şirket var onların. Pony şirketi elektronik robot sistem. Araba otonom gidiyor. Otonom gidiyor, otonom gidiyor. Gelecekte de ilk 5 sene zarar etti ama şu anda kar aşamasına geçti. Ne oluyor? Destekliyor. Çin bugünkü gücüne ulaştı. Sen de kardeşim 2002'lerden önce bu şeyi yapsaydın. Türkiye'de asgari ücret 100 dolardı doğru 2002'lerde. Ama sen ne yaptın? Düşük kur, yüksek faiz politikası uyguladın. 13 sene boyunca dolar kurun aynı kaldı, asgari ücretin arttı.
Terörle şey etti. Terörle.
İthalat, ihracat dengesi bozacak politikalar yürüdü. Ben AKP yaptığı doğrular var ama yaptığı yanlışlar. En büyük yanlış.
Ama terörü bitirdi burada.
Bir dakika abi, Suriye'de yanlış yaptın kardeşim.
Türkiye'de.
Esad'ı göndereceğim dedi.
Evet.
Esad'ı göndermesini kim istiyordu? İsrail istiyordu. Niye istiyordu? İsrail'in güvenliği için. Çünkü Suriye ile İsrail savaştı. Biz dedi Müslüman okyanusunda yaşıyoruz dedi. Ufak bir adada Müslümanların bize odaklanmaması için Irak, Suriye, İran, Türkiye ve benzeri devletleri etnik mezhepsel olarak böleceğiz.
Mayınları da temizledi abi.
Parçalayacağız, zayıflatacağız.
Evet.
Mayınları da temizlettiler.
Devlet üzerine kalmayacak. İran silahları veriyordu Suriye üzerinden.
Bizi de istemiyor. Esad'ı istemedi. Bizi de istemiyor İsrail.
Konu uzayacak. Ben size başka soru sorayım.
İsrail istemiyor bizi.
Gündemin bu.
Almanya'nın nesini seviyorum biliyor musun?
Siz Almanya'dan mı geldiniz?
Ben Almanya'da çalıştım. Cuma, cumartesi, pazar tatil. Cuma günü tatil başlıyor, bir daha pazartesi sabah 8'e kadar. Bak.
Burada cuma yapalım dediler, ayağa kalktılar.
Ya dur da abi sen de şey.
Kim ayağa kalktı?
Şeriat geliyor dediler.
Kim ayağa kalktı?
Halk ayaklandırdı CHP.
Bak. Burada
Cuma olmaz dediler.
Halka bak, CHP'ymiş.
bak burada benim adım yazıyor.
Pazar çıkacak diye istemedi.
9 ayda kazandığım para yazıyor 26 bin euro değil mi?
Evet.
Bir dakika ben abi bir şey söyleyeceğim. Cuma izin yapılsın dedi. CHP'liler de ayaklandı, yapılmasın dedi.
Kalktı. Pazar şeyden çıkacak diye, iş şeyine girecek diye ayaklandılar.
Bu ülkede AK Partililer daha çok değil mi? Onların dediği çıkması gerekmiyor mu bir hikaye?
Ama O zaman destek bulamadı.
Senin dediğine göre o
Yeterli oya sahip yani şey demedi, çıkartamadı.
Ha bir de bu kamuoyuna mı sunuldu? Cuma izin olsun mu olmasın?
Ya öyle bir şey oldu, hemen şey oldu, kapandı yani.
Facebook'ta mı?
Ayaklanınca.
Facebook'ta anket.
<laughs> İşte yani.
Facebook'ta anket vardı, bence sen onu gördün.
Ne dersen de yani.
Bak cuma, cumartesi, pazar tatil sabah 8'e kadar 9 ay çalışıyorsun.
Ben sana...
2 sene çalışırsan 2 sene Almanya'ya giremiyorsun.
Tamam.
9 ay çalışıyorsun, geliyorsun 3 ay Türkiye'de duruyorsun. Bir daha gitmek istersen gidiyorsun. 9 ay boyunca benden Almanya hükümeti benim maaşımdan vergi kesiyor. Kesmiş olduğu vergiyi ben orada yaşamadığım için talep ediyorum. Form dolduruyorum, evraklarımı hazırlıyorum, gönderiyorum Almanya'ya, vergi dairesine.
Evet.
Talep ettikten sonra 3 ay sonra hesabına paran yatıyor. Diyelim çocuğun varsa daha 2000 euro, 2500 euro, 3000 euro, 4000 euro.
Tamam. Tabii.
Çocuk sayısına göre veya bekarsan daha az yatay.
Evet.
Çocuk sayısına göre daha fazla yatıyor.
Tamam.
Sen niye böyle fıkra gibi her şeyi uzun uzun anlatıyorsun abi?
Ha konuyu anlat. Konuya gel.
Almanya hükümeti bunu geri gönderiyor. Şimdi Türkiye Cumhuriyeti'nde çalışıyorsun, senin maaşından vergi alınıyor değil mi?
Evet.
Benim vergimden. O ülkede yaşamadığım için geri veriyor. Şimdi cuma günü, cumartesi, pazar tatil yapsam adamlar güzel diyelim. Sosyal hakları daha çok Almanya'nın bizden mesela.
Evet.
Çünkü katma değerli teknolojik markaları var.
Bak.
Senin de olursa senin de olur. Senin yok.
Tabii.
Sosyal hakları daha çok.
Tamam, sağlık yurt dışında pahalı, onu kıyaslayamayız.
Ha pahalı.
Onu kıyaslayamayız. Onu kıyaslayamayız.
Ha işte.
Bir dolgu 300 euro.
Buraya geliyorlar. Buraya geliyorlar. Bura ucuz diye.
Euro 40 lira olunca gelirler tabii.
Tabii. Futbolcular bile ne buraya geliyor? Niye? Vergi az diye. Ünlü futbolcular niye geliyor buraya? Vergi az diye. Hep vergi yüzünden.
Teşekkür ediyorum. Size de döneyim, size bitirelim. Özgür Özel biliyorsunuz ki saldırıya uğradı. Ne düşünüyorsunuz bu konu hakkında? Saldırıda bulunan şahıs da 2004'ten 2020'ye kadar içeride yatıyor. Aslında müebbet yemesi gereken dışarıda. Nasıl değerlendiriyorsunuz?
Yani şöyle, bence yanlış çünkü dediğim gibi az önce mesela zamanında HDP vardı. Şimdi bu adam geldi, siyasetini yaptı, tutuklandı. Şimdi onun dışında işte İmamoğlu siyasetini yaptı, tutuklandı. O biraz farklı muhabbetlerden tutuklandı ama Ümit Özdağ mesela, şimdi şöyle düşünelim. Ümit Özdağ gibi bir adam tutuklandı. Çünkü niye biliyor musunuz? Burada adalet yok. Bir kere adalet olmuş olsa kim?
Ama vatan hainliği yapıyordun o.
Ümit Özdağ mı?
Tabii ya, araştırıldı da öyle.
Ümit Özdağ.
Tabii.
Ümit Özdağ.
Ha, araştırıldı.
Facebook'ta hep görüyorsun değil mi?
Abi bir şey söyleyeyim. Ümit Özdağ'ın
Niye beni tutuklamıyor? Niye seni tutuklamıyor?
bir dakika.
Araştırılıyor.
Çünkü niye biliyor musun? Sesin çıkıyor diye.
İsrail'e gidiyor. İsrail'le görüşüyor.
Kim?
Ümit Özdağ.
Tabii.
Ümit Özdağ gibi
Deprem bölgesinde ne dedi? Millet bunları nereden biliyor?
Ümit Özdağ gibi milliyetçi bir adam İsrail'e görüşüyor.
Tabii. Ya öyle görünüyor. Öyle görünüyor. Öyle.
Abi zaten şöyle bir şey söyleyeyim mi?
Görünüş aldatır. Öyle sanma.
Açık konuşacağım. Açık konuşacağım. Ben 21 yaşındayım. Bu tarz düşünceler bence, bak şahsi düşüncem tamamıyla. Devam ettiği sürece biz ne yaparız biliyor musun? Geriye gideriz. Çünkü abi adam iki tane çocuğun ölümüne sebep oluyor. 16 yıl yatıyor. 16 yıl. Abi 16 yıl tamam mı? Ne biliyor musun? Şaka.
Ödül gibi ceza.
Kanunlar nasıl?
Evet.
İsviçre kanunu.
İçeri giriyorsun tamam mı? Abi o zaman ben gideyim hırsızlık yapayım tamam mı? Gideyim abi içeride dışarıda yatıyorum, hırsızlık yapayım. Gideyim içeride yemeğimi versinler, sıcak yatağımı versinler. Benim sıcak yemeğimi versinler, benim yemeğimi, içeceğimi, suyumu, yatağımı, her şeyimi versinler. Kira ödemeyeyim, elektrik suyum, doğalgazım olmasın. Gireyim şöyle 5-6 ay yatayım.
Ödül de vatan diyor ama.
Yok, alıyorlar.
Ha.
Elektrik su parası alıyorlar cezaevinde
Kafeste yaşıyor ama vatan diyor.
Onunla mı yapıyorlar?
yattıkları.
Onunla yapıyorlar. Bak onunla yapıyormuşlar. Cezaevine bile para diyoruz, güzel. Şimdi o zaman böyle yapayım, sonra geri dışarı çıkayım. Bu adaletsizlik. Tamam mı? Bu adaletsizlik.
Kanun bizim dışarıdan almak kanunu.
Ha? İdam istiyorum. İdam sonuna kadar istiyorum. Çünkü niye biliyor musun? Benim şahsi düşüncem.
Yine. Tabii ki de taraflar farklı düşünebilir. Bir kere kadın öldürülüyor. Küçük çocuklar öldürülüyor. Bir tane adam vardı, kulağıma gelmişti. İşte Peygamber Efendimiz onun rüyasına girmiş de çocuğunu benim için öldür tarzında bir şey söylemiş. Artık neyse, zaten sanırsam akli melekeleri bozuk. Abi çocuk geliyor gece, aynen gece bir tane çocuğunun kafasını kesiyor. Karısı uyanıyor da durduruyor. Şimdi bu adam niye ölmüyor abi? Yani niye? Neden? Bak bir tane Taksim'de tesettürlü bir tane ablamız kılıçla öldürüldü. Bak az önce başörtüyü savunuyordun.
Adnan Hoca nerenin hocası?
Hey, Adnan Hoca kim abi?
Bölüyorsun.
Hocası ha?
Kim? Adnan kim?
Ülken
Adnan Oktar ha.
Kedici Kaplan. Ne olmuş Adnan Oktar'a?
Hoca diyorlar, ne hocalığı var?
Ne alaka konumuzla?
Hoca diyor.
Kim Adnan'ı açtı?
Hoca diyorlar. Nerenin hocası?
Abi Adnan Oktar kim abi? Ben Adnan Oktar demedim.
Konumuzla ne alakası var?
Hoca diyorlar ama.
Konumuza ne alakası var?
Ben şu an din insanları hakkında konuşmuyorum abi. Adnan Oktar benim umurumda bile değil şu anda.
Sana bir şey soracağım. Özgür Özel'e yapılan yanlıştır. Fiziki şiddet yanlıştır ama bak şimdi 2005'ten önce ceza hukuku farklıydı.
Yanlış, yanlış. Evet.
2005'ten önce bir cinayet yaptığın zaman yaptığın cezanın üçte birini yatıyordun.
Evet.
30 sene aldıysan 10 sene yatıyordun. 2005'ten sene TCK değişti. Aldığın cezanın üçte ikisini yatıyorsun. Normal müebbet ceza alan bir insan 36 sene alıyor, yatarı 24 sene. Normal müebbet alan bir insan 24 sene alıyor, yatarı da 18 sene çıkıyor. O 2005'ten önce yaptığı için suçu ne yaptı? 10 müebbet aldı, 18 sene, şimdi de çıkmış oldu yani.
Yalnız bu kişinin sadece o cinayet suçu değil, yüz kızartıcı bir sürü suçu var. Onları nasıl değerlendiriyorsunuz?
Yok ben şey için şeyi söylüyorum. Ceza hukuku bakımından söyledim sadece.
Kardeşim, iktidarlar değişecek.
Normal.
Bu adamlar da gidecek.
Bunlar da
Ama bizim sorunumuz sistemde. Bu sistemden kaynaklanan bir şey. Bu 20 senelik değil, bu 100 senelik bir sistem, tamam mı? Bunu kimse değiştirmez. Ancak İslami bir sistem gelirse biz rahatlarız. Yanlış anlama.
ben diyor şeriat istemiyorum diyor. Dükkanı soyuldu, şeriat istiyorsun dedi. Asalım, keselim.
Ben zaten dinimi biliyorum. 5 vakit namaz kılan bir insanım.
Ben size bir şey sormak istiyorum. Şimdi şeriat istiyorum deyince belli bir kesim şeriat mı aman aman olmasın korkarız.
Ölüyoruz, bitiyoruz.
Evet. Şimdi insanlar şeriattan niye korkuyor? Afganistan'da gördüğü örnek şeriattan korkuyor. Nasıl değerlendiriyorsunuz?
Nasıl değerlendiriyorum? Bence şu anda ben de şeriat gelse hoşuma gider. Niye? Çünkü bana göre daha adil. Çünkü yani hırsızın hakkı ona göre veriliyor. Ondan sonra ne diyeyim, tacizcinin vesaire vesaire ona göre hakkı veriliyor. Şu an bence mesela şu anda Afganistan ele geçtikten sonra benim tanıdığım insanlar var. Ben burada oturuyorum zaten Beyoğlu'nda. Afgan insanları da tanıyorum, Suriyeli insanları da tanıyorum.
Arabistan'ı
Ben şöyle söylemek istiyorum. Sen şeriatı hani şu an savunuyorsun ya, şeriat geldiğinde ne senin özgürlüğün kalacak, ne annenin ne de kız kardeşinin bir özgürlüğü kalacak. Tamam bak, teşettürle alakalı yok ki. Ben kapanmaktan bahsetmiyorum. Senin özgürlüğün elinden alınacak. Anladın mı? Evet.
Müsaaden var mı? Tamam. Şimdi benim şahsi düşüncem ne biliyor musun? Şu anda mesela örnek vermek gerekirse şeriat Osmanlı zamanında da uygulanıyordu. Bizim padişah bak bir de ama ben seni dinledim.
Az önce sana anlattığım bir olay vardı ya, insanlar Afganistan'daki şeriat örneği görünce bir kadın olarak ben de korkuyorum şahsen.
Evet, onu anlatacağım.
Siz çocuğunuz için de korkuyorsunuz.
Benim gözümün önünde kadının kolunu kestiler. Bu şeriat mı? Evet.
Onu anlatacağım zaten. Şimdi örnek vermek gerekirse bizim ülkemizi dışında konuşacağım. Çünkü bizim ülkemiz zaten 100 yıl boyunca şu anda laiklikle, cumhuriyetle yönetilmiş.
bir ülke. O yüzden şu anda mesela örnek verelim. Şeriat geldi diyelim. Şu an geldiğini düşün, tamam mı? Şu an geldiği zaman bütün her insana, bütün kadınlara, bütün erkeklere bunu bir anda empoze edemezsin. Şimdi bunu şundan dolayı söylüyorum.
Bak ben şunu söyleyeyim sana. Bir kadın tecavüze uğradığında nasıl katiller dışarı tek tek bırakıldı, değil mi? Şu anda bak hala öyle. Bunu bir anda insanlara şey yaptılar, anladın mı? Şeriatı bence savunmanı gerektirecek herhangi bir haklılık payı yok.
Temel şu yatıyor.
Bunun Müslümanlıkla, kapalılıkla, bir dindarlıkla alakası hiç yok. Anladın mı?
Aslında ben şöyle bir
Kız kardeşim varsa, bir annem varsa bence şeriatı hiç kimse savunamaz.
şeriatın sadece bence cezalar kısmında uygulanması yönünde, yani ben açıkça da gezebileyim ya da ben hani
Evet.
Sen şeriatı destekliyor musun?
alkol kullan...
Ya ben evet bazı yönlerini destekliyorum, bazı yönlerini ben de şey yapıyorum.
Kan...
Peki Ergenekon balyoz mahkemeleri oldu.
Bak ben senden daha Müslümanım.
Değil mi? Amerika'ya, İsrail'e karşı olan generaller.
Nereden biliyorsun? Şeriat Müslümanlıkla hiçbir alakası yok. Hazreti Muhammed'in zamanındaki şeriatla şu anki şeriat, istediğiniz şeriat aynı değil. İlk önce bunu bir öğrenin, bir bilgilenin. Bir kendinizi bir geliştirmeye bakın. Çünkü biz gittikçe geriliyoruz, anlayabiliyor musunuz?
Bağırarak, çok bağırarak konuşulmaz. Bir dinle.
Çünkü burada ses olduğu için ben sana bağırarak anlatıyorum, anladın mı?
Ben size dini anlatayım.
Senin bir kız kardeşin, çocuğun var değil mi? Bir kız çocuğun var. Tacize tecavüze uğradığında tecavüzcülerin hepsi dışarıda şu an.
Şu an dışarıda şeriat olduğu zaman bu olmayacak.
Anladın mı? Şeriatla bu gelmeyecek.
Bir.
Tam sen şeriatı dışından savunmaya devam et.
Size bir şey söyleyeyim. Bir dakika, herkes bir arada
Abi hepsi olmaya devam eder, emin ol.
Osmanlı Devleti'nde bile 3 kişi
Şeriatla hiçbir şey düzelmeyecek.
Bağırma, lütfen bağırma.
idam edilmiş. Bak Osmanlı Devleti'nde 3 kişi idam edilmiş, başka bir şey olmamış.
Abi tamam, sakin ol. Sakin ol.
Hiçbir olay olmamış.
o ayrı.
Bir vali bir dünyayı bir valiyle yönetiyor.
Aslında beyefendiler de şunu söylemek istiyor. Diyor ki kadın cinayetleri olmaması adına, hırsızlıkların olmaması adına, çocuk ölümlerinin olmaması adına yaptırıcı cezalar gerekli. Bu yaptırıcı cezaların yolu da şeriattan geçiyor. Aslında sadece bence ceza kanunu anlamında şeriatı destekliyorlar olarak anlıyorum.
Ben şu yüzden söylüyorum.
Şeriatı halleden bence bunu da halledebiliriz bence.
Hayır.
Edebiliriz, edebiliriz.
Hayır.
Yo var.
Kendimi size anlatabilir miyim? Müsaadeniz var mı? Ama lütfen benim sözümü kesmeyin. Ben sizi dinliyorum çünkü. Şimdi ben şunu söylemeye çalışıyorum. Şu anda bizim bir adalet sistemimiz var. Doğru muyum? Bu adalet sistemi sizce cevabını verdin zaten. Yok. Şimdi şöyle düşün. Hırsızın kolu kesilse hırsızlık yapar mı?
Yapmaz.
Evet, bravo. Şimdi örnek verelim. Bak ama lütfen. Şimdi örnek verelim. Bir tane tecavüzcü çıksın. Tamam mı? İnşallah çıkmaz da çıksın. Tamam mı? Şimdi bu adamın belden aşağı toprağa gömülse, taşlanarak öldürülse. Aslında güzel bir şey değil mi? Cezbedici. Çünkü biz bunu istiyoruz. Biz diyoruz ki tacizci, tecavüzcü ölsün, idam edilsin. Biz bunu istiyoruz. Bak mesela bir dakika. Haksız yere Özgecan Aslan gibi insanlar, örnek veriyorum işte az önce bahsettiğin gibi. Bak tesettürlü diyoruz değil mi? Tesettürlü bir tane ablamız İstanbul'a daha yeni gelmiş. Daha saatler olmuş. Samuray kılıçlı bir adam tarafından neden öldürülsün? Ve bu adam neden hala yaşasın? Ben bunu anlatmaya çalışıyorum. Bu yönlerinden bir dakika lütfen.
Ne olduğunu bilmiyorsunuz.
Lütfen.
Evet, biz Müslümanın ne olduğunu
Bak.
Bilmiyorsunuz.
bilmiyoruz. Evet, biz bilmiyoruz.
Müslümanın ne olduğunu
Çünkü biz Müslüman
Lütfen.
bilmiyorsunuz. Şeriatın ne olduğunu bilmiyorsunuz.
değiliz.
İşte ben nasıl özgür olurum? Hem özgür hem Müslüman nasıl olabilirim? Öyle olmuyor.
Bir insanı Müslümanlığından vuramazsın. Eğer bir Müslümansan bir insanın Müslümanlığından sorguladığın an dinden çıkacağını da bir Müslüman olarak bilmen gerekiyor.
Sizinle bir sorunumuz yok. Biz şu an şeriattan bahsediyoruz, tamam mı? Siz benden daha iyi olabilirsiniz.
Ben de diyorum ki Müslüman
Siz benden daha iyi Müslüman da olabilirsiniz.
evet ama şeriatla Müslümanlığın hiçbir alakası yok bence.
Sorun değil. Nasıl yok?
Yani şimdi şeriat zaten Allah'ın emri.
Öyle onu yanlış, onu demeyeceksiniz.
Yani Emre olsun. Tamam.
Allah'ı inkar ediyorsan
Hazreti Muhammed'in zamanındaki şeriat da şu an istediğiniz şeriat aynı şeriat değil.
aynı şeriatı istiyoruz. Biz aynı şeriat.
Değil ama şeriat uygulanmayacak işte abicim, sen bunu anlamıyorsun.
Aynı şeriat nasıl uygulanmıyor?
Nasıl uygulanmayacak?
Değişmiyor. Kur'an
Abi anlatabilir miyim?
Senin karına kızının bütün kızların
Müsaaden var mı?
Ama sen şeyden, sen mini etekten giriyorsun.
özgürlüğü elinden alınacak.
Bir
Aa evet.
Öyle girme.
dakika, bir dakika.
Ben
Şimdi bir kere.
Evet, kadınlar mini etek giymesi affedersin eskort olarak algılanıyor bu dünyada.
diyorum ki
Oo abla yapma.
Evet ciddiyim.
şu an
Ya öyle bir şey yok. Ben öyle bir şey söylemezdim.
Çünkü tecavüze uğrayan kadınların hepsi de mesela dışarıda ne iş vardı?
Evet.
Etek niye giyiyordu? Niye kapalıydı değil mi?
Doğru.
Haksız mıyım?
Mesela şöyle aslında bu yönden şöyle düşünmemiz gerekiyor. Bana göre Müslüman var, Müslüman var. Gerçek Müslüman var, bilgisiz Müslüman var.
Bu dünyada bence hiç kimse
Ne olarak? Ne olarak? Ama ne olarak? Mesela örnek verelim.
Abi nerede?
Adamın bir tanesi eski zihniyetli bir adam düşün.
Hayır ya. Nereye gönderdiniz abi?
Geliyor. Bir tane kadın görüyor. Örnek vermek gerekirse.
Dövdünüz mü abi ya?
Bir tane sokak röportajı izlemiştim. Eskiden zamanlarda yapılan. Bir ablamız uzatıyor, etek giymiş. Doğal bir şey. Olabilir. Giyebilir. Bir dakika ben bir şey söylüyorum abi. Bu adam şimdi bizim Peygamber Efendimiz söyledi değil mi? Bizim Peygamber Efendimiz ne demiş? Ben size güzel ahlakı öğretmek için geldim. Şimdi bu adam çıkıp derse ki ya sen kafirsin, nasıl giyiniyorsun, böyle şey mi olur, bir tane Müslüman kadın etek giyer mi? Dediğin zaman ne olur biliyor musun? Bu sefer Müslümanlar kötü olur. Aynı düşüncedeyiz burada. Ama şimdi
Sakarya'da hele senin bu giyiminde burada ne işin var diyen dayı bana demişti orada. Kırmızı bir eteğim vardı. Selam olsun.
şey ağaçların önünde.
Aynen.
O siz misiniz? Aynı olaydan bahsediyorum. Şimdi hemen şöyle düşün, tamam mı? Mesela benim az önce yine söyledim. Benim babam da Müslüman. Benim babamın da sakalı var. Benim babam da 5 vakit namazını kılıyor, Kur'an'ını okuyor. Abi bir gün mesela örnek veriyorum. Hocamla konuşurken yüzüne bakmamış. Ve ablam diye hitap ediyor. Şu an kaç yaşındasınız?
20.
Benim babam 44 yaşında. Size şu an konuşsa sana ablam der. Bu niye biliyor musun? Heh, evet. Bu aslında güzel ahlaktan. Ve sizin yüzünüze bakmaz. Bu şeyden değil. Müslüman ve katı düşünceli olduğu için değil. Bu inandığı şeyler böyle söylüyordur. Bu da öyle yapar. Bu güzel bir şey değil mi? Böyle Müslümanlar hep olsa der misiniz ki insanlar Müslümanlık düşüncesi olanlar, şeriat isteyenler yobaz diye düşünen insanların sayısı azalır mı?
Bak ben yobaz diye düşünmüyorum.
Hayır hayır.
Sen beni yanlış anladın.
Sizin için söylemedim. Bak.
sevdiğin bir insana biri gelip cinayet işlese, mesela bir yavru, Allah uzun ömürler versin. Biri gelse haksız yere bunu bir şey olsa, sen onun ilk aklına gelen aynı şeyi kısas, onun başına gelmesini istersin değil mi? Onda aynı şey.
Abi ben de diyor bak sen benim dediğimi anlamadın.
Budur işte.
Ben sana yeniden anlatayım. Hazreti Muhammed'in hani istediğin şeriat var ya, o Hazreti Muhammed'in devrindeki şeriat. O şeriatla bu şey istediğin şeriat aynı olmayacak demek istiyorum.
Olmayacak. Gelecek işte.
Olmayacak.
Şu an yok. Şu an yok.
Abicim siz hani mesela bazı şeyleri açıp izliyor musunuz? Hani görüyor musunuz neler olduğunu?
Şu an yok. Öyle bir Müslümanlık da şu an görüntüde yok.
Bence ne yapalım biliyor
Tabii ki
Ama gelecek.
musunuz?
o şeriat gelse o kadar Müslüman çıkacak ya öyle ortaya. Emin olabilirsiniz.
Siz hiçbir şey bilmiyorsunuz. Hiçbir şey bilmiyorsunuz.
Emin misin?
Sadece konuşuyorsunuz. Bak sen bir dakika.
Belki senin bilmediğinin 10 katını ben biliyorum.
Hayır. Ben de diyorum ki siz daha Allah'ın nereden geldiğinizi, Kur'an'ı, Allah'ın bir dakika, Kur'an'ın ne demek istediğini, Allah'ın bize ne demek istediğini, Allah
Ne oldu? Onu niye vuruyorsun bana? Bana niye vuruyorsun bunu?
bir dakika, Allah'ın bize ne demek istediğini,
Ha, dinle. Senin konuştuğun boş, boş. Senin konuştuğun boş.
Abi biz bu konuyu çözemeyiz.
Allah
Bence kapatalım.
Ha, bura ekonomiden bahset. Milletin karnı doyacak, doğru. Milletin karnı doyacak önce, karnı doyacak. Bura bunlar, sigorta boş. Şimdi bura Türkiye Cumhuriyeti Hükümeti, doğru mu?
değil.
Şimdi emeklisi var, 14 milyar 4 lira 9'da maaş alıyor adam.
Sakin ol, sakin ol dayı, tamam sakin ol dayı. Konuş konuş.
14 bin lira 4 adam maaş alıyor, Allah bereket. Neyini Allah bereket bunun? Neyini Allah bereket? Senin orada oturmuş gibi kuru simit yiyin bir çay yiyin. Tayyip Erdoğan o simidi o çaya da karşı geliyor. Meclis Başkan Vekili, DEM Partisi Genel Başkanı. Süreyya Önder vefat etti, doğru mu? Bak çok iyi adamıydı o adam. Allah'ın huzurunda çok iyi adamıydı. Tayyip Erdoğan'a vurmuyor. Devlet Bahçeli'ye vurmuyor bu hastalık. Vursa da onunla göre Türkiye vursa.
Sen içeri mi girmek istiyorsun amca?
Ben bir dakika. Ben sağlık memuruyum.
Böyle şey eleştirirken dozunda eleştirelim. Eleştirirken dozunda eleştirelim.
Dayı fazla gergin. Relax.
Bir dakika. Ben devlet memuruydum. Sağlık memuru. 30 sene çalışıp hizmet yaptım devlete. 31 sene emekli olmuş emekli. Aldım 19 milyon maaş. Paşam benim maaşım şu anda 50 milyon olması lazım. Hangi hükümet yapacak bunu? Zamanında sen bilmezsin. Zamanında şey vardı. Necmettin Erbakan, Tansu Çiller bilen var mı? Tansu Çiller tanıyor musun sen? Onun zammıyla diyor biz zammıyla. %50 zam verdi, %50 ek zam verdi. Bu da gelince emekliye %10 enflasyon farkı. Bilmem ne. Bu sahtekar oldu gibi ya. Emekli Allah bereket versin. Sürünsün emekli. Sürünsün bu emekli, sürünsün. Allah bereket versin bir de. 14 lira maaş alıyor, Allah bereket. Bu neyin Allah? İstanbul'da bir kira 25-30 milyar. Doğru mu? Doğru mu? Cevap ver, cevap.
Doğru.
Göre de şeyin var ya, gelirin vardır senin ya.
Cevap ver.
Bir şey söyleyeceğim. Bu kadar insan geziyor, dolaşıyor. Şey mi? Parası mı yok? Herkesin parası var.
Buradaki insanlar geziyor dolaşıyor da parası var mı yok mu bilemeyiz.
Parası var. Kimse, herkes aç, herkes fakir ama bu kadar insanın hiç kimsenin yok.
Bir saniye ben de konuşacağım. Tansu Çiller diyor, %50 zam yaptı. 90'lı yıllarda iki tane paket açtı. Biz ev bulamıyorduk İstanbul'da. Yani konuşmasın ya.
Gel dayı bak, dayı bak buraya bak. Abi uzaklaştır.
Röportaj verebiliyor muyuz?
Bir buyurun.
Dayı sana yemin
Sen ünlü Sen ünlü müsün?
Doğru mu kötü mü konuşayım ben?
İnanılmaz.
He?
Sen ünlü müsün?
Bir dakika dur. Efendim? Dur konuşma. Ben konuşacağım sadece. Milletin karnını doyursun kızım. Ne bu 14 bin lira maaş para mı soruyorum sana?
Değil.
He? Ben 31 sene olmuş emekli oldu. 30 sene görev yapmışım devlete. Aldım 19 milyar maaş. Benim maaşım en az 50 milyar. 30 milyar diyorum.
Göze almışlar.
Ye. Ye.
Dayı sakin.
Niye böyle yapıyorsun?
Dayı sakin.
Niye böyle?
Sokar çakarım bak sana. Yürü.
Niye Ne suçu var?
Koyarım vallahi.
Amca sakin amca, ne oldu?
Kaybol lan. Kaybol.
Amcam sakin amcam.
Dayım sakin ol.
Sakin olacaksan.
Daha bir şey ben kim oldum tanımamış.
Amcacım sakin Amca.
Ben konuşurum. Polis de karışamaz bana.
Amcacım.
İsim neydi amca?
Sakin olacaksan konuşalım.
Mursel dayı.
Namı var.
Kötü bir şey mi dedim?
Yok öpeyim dayı.
Küfür mü? Sağ ol. Allah razı olsun ya. Abi adam olacak. Aa, şuna bak.
Tamam dayı.
Şımarık.
Dayı öyle dayı demeyelim öyle.
Ana baba evlatları.
Dayı, dayı,
öyle mi olan ana baba evlatları?
Sen niye çocuğa tekme attın?
Dayı ama bir şey söyleyeceğim dayı.
Bir şey yapma.
Birazcık üslubu düzeltelim. Hanımefendi doğru söylüyor şimdi. Buranın sonu Silivri olmasın dayı senin için.
Ne olacak?
Silivri falan olmasın Cumhurbaşkanı.
Hiçbir şey olmaz.
Dayım olur, nasıl olmaz dayı?
Hiçbir şey olmaz.
Sevelim, sevilelim. Evet. Torunlarımıza saygılı olalım. Onlar da sana saygılı olsun. Öyle şiddete de başvurmayalım. Ne olduysa
Bu halkın Önce bu halkın şuna kızdım şuna.
elini öpsün barışın.
Sen kimsin ya?
Elini öpsün barışın dayı.
Senin önce bu kanun doyur, kanun sen, aç kanun.
Dayı.
Lokanta.
Dur. Lokantaya girebiliyor musun? Doğru söyle. Lokantaya girebiliyor musun?
Hollanda'ya gitmiş.
Gel de der bizi. Cebinde para var mı lokantaya girmeye? İmamoğlu cezaevinde yatıyor. Haksız yere yatıyor, doğru yere mi kızım? Söyle cevap ver bana.
Gel abim sen gel benden şöyle gidelim.
Ha, söyle gel. Dur.
Abi dayıya bir moral alkışı.
Evet.
Dayı!
Dayı bitti bitti. Teşekkür ediyorum.
Seni seviyorum dayı.
Allah razı olsun diyorum.
Dayının neyini alkışladın? Ben onu anlayamadım. Dayının neyini alkışladın?
Gençler sevmiş. Gençler sevmiş.
Beni mi döveceksin?
Şöyle bir şey bakın. Dayı diyor ya emeklilerin karnı aç. Dayı kaç yaşında?
Sakin ol.
95. 95 yaşında. Bak dayı. Eğer bir emekli şu ana kadar bir emekli 40 yaşında emekli olmaz. Değil mi? Normalde 40 yaşında bir emekli olmaz.
Niye?
Eğer bir emekli de
Ben 45 yaşında emekli oldum.
Tamam doğru. Bak bir emekli, dayı bak bir emekli eğer 50 yaşında emekli olsa, 60 yaşında emekli oluyorsa bu yaşına kadar emeklilik parasını kendisi evini, çocuğunu okutup kendine bakamamışsa, bakacak durumda değilse emekli maaşına güvenmeyecek. Emekli ne yapacak biliyor musun? Gelecek burada emekli maaşını alacak, burada ibadetini yapacak. Camide ibadetini yapacak, evine gidecek. Tamam mı? Emekli bunu yapacak. Emekli sen diyorsun ki ben 19 kaç yıldır bir dakika
Kaç lira maaş alıyor? Söyle bana cevap vereceğim.
18 bin lira maaş alıyorum. Allah bereket versin.
Kaç lira alayım?
18 bin lira 18 bin lira.
17 bin mi? Allah. Sürün sürün. Allah sürünü seni.
Dayı
Yak sigarayı yak. Orada bir simidine kuru çay içen lokantaya girebiliyor mu?
Bir dakika 50 yaşında adam emekli.
Bir lokantaya gideyim 500 kağıt vereceğim, 500 kağıt dayı.
500 kağıt.
Sen giriyor mu lokantaya?
Amcam bir sigaranı yak, bir sigaranı yakalım gel.
Sen lokantaya.
Abi bir şey söyleyeceğim.
Ben lokantacıyım.
Çakma.
Doğru söyle delikanlı gibi. Kaç yaşındasın? Ben 75 yaşındayım.
Ben 58 yaşındayım.
He?
Ben lokantacıyım.
Ben de 24 yaşındayım.
Tamam lokantasın. Sen lokantayı abla bekliyor o ağaç yürüyor lokanta böyle. Ha, ev 300 lira yemek yiyemez.
Niye bekliyorum?
Niye bağırıyoruz? Abi bir şey söyleyeceğim. Niye bağırıyoruz? Allah aşkına tamam.
Kapat kapat.
Hayır, doğru konuşmadıkları için bağırıyorum.
Tamam ben seni de anlıyorum. Şarjımız da bitiyor, seni de anlıyorum. Diyorsun ki emekli geliyorsa 60 yaşına kadar evini yapsın. İç Anadolu'da orada burada kendi ayağını yorganına göre uzatsın.
Aynen.
Seni çok iyi anlıyorum. Haklılık payım var.
Bugün bir emekli maaşını alacak, çocuğunu okutacak, doğru mu? Ev kirası verecek, bir de geçinmeye çalışacak. Ya sen emekli olana kadar neredeydin? Emekli olana kadar...
Peki ben kendimden örnek vereyim. Velhasıl ben 65 yaşında emekli olacağım. Müsaade. Yaşım da 24, 4 yılda çalışıyorum. Hadi ne kadar daha çalışırım? 40 yıl daha çalışırım. Ne? 40 yılda ben bir ev yapabilir miyim? Yapabilir miyim?
Yaparsınız, neden yapamıyorsunuz?
Yapabilir miyim?
40 yılda her şey yapılır. Daha yaşınız genç. Arabada alırsınız, evde yaparsınız. Her şeyi yaparsınız. Yapanlar nasıl yaptı 40 yılda ev? Hayır.
Zamanında yaptılar. Şu an
Şimdi yine yaparsın abla. Abla yine yaparsın. Yapacak bir durum yok.
Benim fikrim abi. Sadece fikrimi söyledim. Saygı
Yapamazsın diye bir şey yok.
La mezara mı götüreceksin öyle?
Öyle şey mi olur?
Mezara mı götüreceksin emekliyi?
Öyle şey mi olur?
Pontunun cebi var, kefenin cebi var.
Dayı bitti dayı el sallıyoruz. Amca el salla.
Her şeyi duyuyor.
Elini kal böyle. Yok sen sallayacaksın amca.
Hoşçakalın.
Bay bay.